Merhaba, 15. dersimizle birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle maskeye nasıl özel efekt verilir onu inceleyeceğiz. After Effects programını açtım. New Composition. Maskeye özel efekt diyorum. OK diyorum. Daha sonra imajımı alıyorum. Bu derste kullanacağım tren imajı. Attım arkadaşlar proje kısmına. Tekrar treni sürükledim. Bakın sahneye sığmadı. Küçük kaldı. Bunu ne yapıyorduk? Transform fit to comp deyip ayarlıyorduk. Daha sonra buraya bir kere tıklayıp bir araç seçiyoruz. Ben Rectangle tool'umu seçiyorum. Ve şurasını alıyorum. Şöyle şu şekilde. Şöyle. OK. Daha sonra maske gelip arkadaşlar Mask Path'a bir kere basıyorum. Daha sonra şimdi buna basıyorum. Buna basıyorum. İkinci sahneye geliyorum. Tekrar Shift'e basarak şu şekilde ikinci sahneye geliyorum. Shift'e basıyorum. Bu şekilde ilerletiyorum arkadaşlar. Şöyle. Daha sonra tekrar başa sarıyorum. Mask Feather'a buraya bir kere basıyorum. Bir kere bastım. Anahtar frame oluşturdum. İkinci saniyede Mask Feather'ı 150 yaptım. Pardon, 150 fazla geldi. 75 yaptım. Bunu küçültüyorum. Sıfıra basıyorum arkadaşlar. Bakın hop. Maskeye özel bir efekt verdik arkadaşlar. Bir kere daha göstereyim. Yani ayrıntılı anlamanız açısından. Bunu buraya gelip delete ediyorum. Bunu biraz açıyorum. Trenimi tekrar sürüklüyorum. Sahneme sığdırıyorum. Daha sonra buraya bir kere tıklıyorum. Bunu başa sarıyorum. Buraya bir kere tıklıyorum. Buna tıklıyorum kare aracıma. Şöyle şu şekilde seçiyorum. Daha sonra Mask Path'e bir kere basıyorum. Burası böyle. İkinci kısma geliyorum. Buna tıklıyorum. Biri buraya Shift'le, bir de buraya basıyorum. Daha sonra ileriye götürüyorum. Böyle de yapabiliriz arkadaşlar şu şekilde. Daha sonra tekrar başa sarıyorum. Mask Feather'a bir kere basıyorum, 0 anahtar oluştu. İkinci sahneye geliyorum. 65 diyorum. Evet arkadaşlar.
Sıfıra basıyorum, bakalım animasyonumuz nasıl olmuş. Hop, güzel bir efekt aldı arkadaşlar. Bunun çıktısını alalım. Export Render Queue. Bu Media Encoder internette çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Kurulması da çok kolay. Yapacaksınız inşallah. Evet arkadaşlar, burasının gelmesini bekliyorum. Geldi. Masaüstü 2019 çalışmalar ders 15 maske özel efekt diyorum. Kaydediyorum ve render çıktısını alıyorum. Aldık arkadaşlar. Sonra bunu kaydediyorum. Save as çalışmalar 15 maskeye efekt diyorum. Kaydediyorum. Bakalım arkadaşlar, kaydettiğimiz maske özel efekte bir kere tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, hoş bir şekilde efektimiz meydana geldi. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.